Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Ama büyük. Sezonumuz yenilendi. Sezoncuk. Popstar falan baktım ben. En sonunda bir tane rozet paketi var. Arkadaşlar ama açılım bu değil. Önceki sezona basayım mı arkadaşlar? Ben gitmeyeyim. Evet arkadaşlar, Brawl Pass aldım. Elmaslarımın hepsini biriktirdim. Hiç para yatırmadım. Brawl Pass aldım. Böyle bildiğin full. Yanlışlıkla arada birkaç ödül aldım. Arkadaşlar ama burada karakterleri maxlayacağız birkaç tane. Mesela şu an Shelly'yi sizlerle maxlıyoruz. Evet. Şu an Shelly'nin de aksesuarları, ay yıldız güçleri çıkmaya hazır. Niye dükkana bastım ben? Heh. Şu yeni sezon büyük kutusunu en son açacağım. Onlar çünkü Colette'de çıkacak. Tamam arkadaşlar. Şuradan sekiz biti de fullleyelim. Mi. Bekle, sekiz bit ne kadar güç puanı kalmış? O da az bir şey kaldı ya. yüz. Bekle. yedi, yetmiş. yüz yetmiş. Ya şuradan iki yüz var mı? iki yüz güç puanımız var mı? Ver iki tane yüz de yeter. Ya. Bakalım şöyle güç puanlarına. ellilik basmayacağım. Bir tane yüz. Tamam. Bir de bir tane daha yüz bulurum. Zaten. Ve arkadaşlar. Evet ve ha evet. Güç puanı artınca para verir. Arkadaşlar bugün sizlerle iki karakter maxlamak güzel. E, yıldız güçleri çok. Artıcın yanımdayken. Ya yeniden doğum değişmiş. Ben ona güzel diyordum ya. Bak, Supercell. Supercell. Öf. Ha şuradan. Ya ben niye dükkana basıyorum? İlk baş Mega Şövalye Surge'ü alacağız. Ya iyice değişik yerlere tıklamaya başladım. Çünkü Surge de gelecek. Ya Ya ama ilk baş Mega Şövalye Surge'ı alabiliyorduk ya. Surge'ın yerine büyük kutu açıyorduk. Her neyse arkadaşlar, Surge. Yarım saat dön Surge. Yine de gelmen iyi. O... E. <laughs> O zaman bekle, şu Mega Şövalye Surge'li ifadeler için illa şey mi gerekiyor o zaman? E. <laughs> Tamam, Mega Şövalye Surge'ı alalım. Of of of. Muazzam. Super Ranger Brock. Evet, hesap coşacak şimdi. Arkadaşlar dört dakika şu kostüm, şu mega kutu. Bundan bir şey çıkmadı. Arkadaşlar video sonu Hasan Efe ile maçlarımız olacak. Hasan Efe ile üç beş maç atacağız. Ya Supercell bak. Bir altı yedi ne alırım ya. O sekiz bitin yıldız gücü. Evet. Ve yeni bir yıldız gücü çıkardık. Oyuna yeni geldi anlardan. İyi, o iyi oldu bak işte. Oha, otuza kadar geldik lan. <laughs> Al yeter. Ha, altı. Abi karakter ver. Ne her şeylerini ikinci. Ben sana gelen aksesuarı ben. Daha bir sürü ödülümüz var arkadaşlar. Bir sürü bonus büyük kutumuz var. Kalp. Acaba Surge kime aşık? Ya. Oha, Crow, Crow. Oha. Yes be. Gale da çıkabilir ha. Ama ben Surge'e basacağım ya. Ya şimdi bir de bunu kime basacağız falan filan olacak. Tamam Supercell beni mutlu ettin. Teşekkür.
Aa ben abimi unuttum. Ben ona da mega kutu açtıracaktım. Arkadaşlar bekle bir elliye yok lan. Şu parayı alalım şuradan yandan. Search gel bakalım. Dağınık gel gel bir toparlayalım. Abim şimdi yanımızda değil. Bekle şu ifadeyi alalım. Büyük kutuyu alalım. Tamam arkadaşlar ben Mert'e abimin yanına gidip geliyorum. Arkadaşlar abimin yanına geldim. Bak şunların hepsini aç. Var ya ben Crow çıkardım.
Hadi lan orada.
Gerçek.
Gösterme.
Bak dört. sekiz bitin şeyi değişmiş ha. Bak şimdi. Bak sekiz bitin yıldız gibi değişmiş yeniden.
Abi aa, Surge'ü de almış zaten.
Evet, ilk baş Surge'ı almış.
Ben düşünüyordum zaten bir tane efsanevi çıkacak.
Evet, belki bir daha çıkar.
Şu ana kadar Colette çıkmadı mı?
Colette de çıkmaz ya. Tamam aç şuradaki bak. Şuradaki bütün şeyleri aç. Şu at.
Şunu.
Ha, onları da aç. Tamam olsun. İki tane. Oo!
Oh, oh, ne çıktı?
mister P çıktı. Aa, teşekkür ederim.
Ya arkadaş tabii ben ya.
Ya Crow çıkardım.
Ben uğurluyum. Göreceğiz şimdi kim ne çıkaracak. Şöyle
Ben sekiz bitin. Ya yeniden doğum yerine şey gelmiş ya. Sinir oldum. Yeniden doğum yerine sekiz bit kendi ultisinin bölgesindeyken.
çok konuşma, çok konuşma.
Ah.
Ah.
Boş ver aksesuar.
Jeez. Ben bu ikisinden bir karakter çıkartırım.
Ah.
Altı.
Allah abim güzel şeyler çıkartıyor.
Ya bandaj, yara bandaj.
Yarrım. <laughs>
Yara bandaj.
Her neyse o değildir. sekiz yıldız güç.
Şuradan hadi bir mega kutu daha. Ya ah be.
Bir mega.
Ya çıkmasaydı.
Videoyu burada çekeyim mi?
Ne?
Videoyu burada çekeyim mi?
Olur.
Tamam. Hmm, hep şuna bas. Bir, bir kez Crow'a basayım.
Krowaz yaptı.
Hiç hep Surge'e bastım zaten ben.
Surgery.
Ama Surge hala hakkını yetirmiyor.
Bana bir tane mega kutu açtırdı.
Tamam şunu da aç.
Yani. Of, ben şansımı tükettim arkadaşlar.
Yani mister P çıkardın, aksesuar çıkardın.
Yıldız gücü.
Evet. Yarrabanlı çıkardın. Ya bitiyor ödüllerimiz arkadaşlar. Bir! O. Ana beş yüz, iki tane beş yüz güç puanı var daha. Onları çok fan.
Ben var ya mister P'yi bir an şey zannettim. Süper zannettim. Delirecektim.
Ya ben Colette, aslında Colette. Bir mega kutu daha var. Aa bundan da altı yazdı lan. altı yazdı.
Ha, yemin et.
Evet bak parlıyor. O Gale.
Oh, Gale çıktı abi.
Gale.
Çok iyi.
Aa zaten Gale'ın çıkması lazım. Çünkü destansı değerinde şu an. Bayağı düştü. Neredeyse daha dokuz bonus.
Destansı mı yazıyor şimdi Gale'ın altında?
Ne? Ya evet. Onun bilgisine şey yazıyor. Bakalım. Vallahi güzel bir açılım oldu.
Hmm, kaç kutu biriktirdi.
Allah dokuz büyük kutu falan biriktirdim burada da. Daha hiç çıkmadı. Bir de yeni sezonun ödülü var.
Hmm, onun bilmem bir şey çıkar mı?
Bilmiyorum.
Bence sonuncusunda çıkacak. Ben inanıyorum.
Bir tane daha var. Yok çıkmadı her neyse.
Hadi.
Şu bekle. Oha sekiz kırmızı şey yapmışız bekle. Surge'ü ne kadar yükselteceğim acaba?
Bak kromatik olarak.
Kromatik olarak geçiyor ama destansı işte her neyse. Ana ben niye Surge'ü önceden, önceden şey yapmadım? Aksesuarını falan çıkarırdım. Değil. Tamam. O beş yüzü de şey yapalım. O da maxlıyorsan Surge'ü.
İyi para çık.
Param üç bin var zaten. Ben şu an kesin. Bu da şu. Hiç Gale'a falan basmadık abi. Onlara yazık oldu. Evet.
Bir tane daha var mı?
Hiçbir şey kalmadı.
Azıcık koydum.
Arkadaşlar ben şimdi Hasan Efe'yi arayayım. Ee, evet. Süper.
Abi çok iyi. Arkadaşlar ben büyük kutudan sonra çıkarttım.
Evet.
Ama ben
Hayır. Mega kutudan çıkardım.
büyük kutudan çıkarttım.
Evet, arkadaşlar Surge'ümüzü de başladık.
Arkadaşlar benim hakkımı yediler. Ben hesabı başka bir arkadaşa vermiştim. Ben de Brawl Pass açacaktım. Arkadaş geldi bütün taşlarımı harcadı. Böyle bir şey olabilir mi?
Crow'a da dörtledik. Hasan Efe Crow seviyor.
Kode.
Ye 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 yapıyor.
Şimdi ne çıkardık? mister P Search Gale.
Hı hı. Hayır. mister P, Crow, bir de Gale, Surge Brawl Pass'ti zaten.
Ha.
Bir de Sparranger Bro'muz var. Sparranger Brock. Bekle birkaç karakter yedi yapalım ya.
Ha.
Ne?
El Primo.
Emre eskiden El Primo aşığıydı arkadaşlar.
Deliydim El Primo'ya ya. Çıldırmıştım El Primo çıkınca da.
Ama şimdi at zaman gelirse.
<laughs> El Primo'yu dokuz yap. Ay sekiz yap. Evet, paramızı sömürüyoruz şu an. Hiç param. Böyle yeni aksesuar gelen bir şey yükseltin. Bana Shelly'nin ikinci aksesuarı da çıktı.
İyi. Yara bandı
Yavaş savaş çıkmadı. Yavaş. <laughs> Bekle. Hangi karakterin yeni yıldız aksesuar çıktı? Geldi. Aa, Jesse'nin şeyini çıkardık bir de. Bizim Berat, ben de Jesse'nin şeyi şeyi vardı. En son Shelly'e geldi. Ondan önce Dynamike'a geldi. Onu yapalım mı? Ama yetiyor mu ki güç puanı? İnşallah yeter ya. Dynamike'ı bir tane kullanıyor aksesuarı. Aksesuar kullandığında dinamit rakibe denk gelirse kaç saniyeliğine donuyor. Ya olmadı ya. O fullenmedi. Bom bom bom. Bunu. Bunun da birazcık genişti. Tamam zaten sıcak. Var yeni yedileyecek bir şeyimiz yok. Spike. Hayır. Ben bunu da yedileyim. Ay altı. Bir de Emz. Emzik. Tamam. Paramızın sonuna kadar sonra. Of, hesap coştu ya. Bekle, daha nelere tıklamadık biz. Tamam. Başka ne var? Ha, Jesse'ninkini. Tamam. Ne kaldı başka? Ha, sekiz bit. Hasar artırıcının yanındayken sekiz bit kendisini şarja takar ve hareket hızı arttırır. Ya Surge'ün arkadaşlar Hasan Efe'yi arıyorum.
Kaç tane?
İlk ödül. Arkadaşlar kupa yolu ödüllerini unuttum. Tek
Birini bana açtı.
aç bir mega kutu var. Bir tane.
Ee, iyi sen aç o zaman.
Yok sen aç sen aç. Ben çok açtım. Şeyin başından sonuna kadar ben tık. Sence.
Oy altı.
O altı ne çıkacak?
Hadi karakter. Spike çıksın.
Biri.
Ya Bibi. Neyse iyidir.
O da bir şey, o da bir şey.
Bibi candır.
Neler çıkardık ya. Şu paralar falan da alalım. Güç puanını neye basalım? Yazık olanlara basalım. Yazıklananlara. Ee, hangi? Crow zaten no.
Sen Dynam Dynamike'a basacağım burada.
Ha, yok ya, boşver, yeni çıkar. Ha, onlar zaten yükseltmesi olduğu için.
Bibi'ye bas.
Şeye yazık oldu ya. Gale'a.
Gel bas sen de.
Gale'a basalım. Bir seviye artıyor. Bir de bir şey yüz elli para. Her yerden karakter çıkıyor ya. Dynamike'ı yükseltebiliriz. İyi aksesuar çıkmadı ya. Barley'inki falan. Bekle. Dynamike dedim de ben. Ha, Dynamike'ın güç puanı yetmemiş. Tamam, bu para kalsın ya. Tamam, Hasan Efe'yi arayalım. Arkadaşlar Hasan Efe'yi aradım da şey ya. Hmm, her şey müsait değilmiş. Biz kendimizi birkaç tur oynayacağız artık. Oha! İfadelere bak. Mert.
Hı.
<laughs> Bekle. Şey, şey var bir de. Hmm. Bir de bize şey geldi. Süper Ranger Brock. Ranger. Bunu da yedi yapalım mı ya? Bunu yedi yapalım. Bunun yıldız aksesuarı güzel. Tamam, ilk baş bir şeyle oynayalım bir. Arkadaşlar sıfır kupada dokuz seviye olan şeyler. E ifadeler biz sadece bunları mı kullanabiliyoruz? Diğerleri arkadaşlık şeyleri mi? Hmm. Üzüldüm. <laughs> Bekle, kalp var mı ya? Kalp olması lazım. sekiz bin. sekiz bin. Bak ikimiz de şey yavaş yavaş anlaşalım. Oha lan. Dynamike belledi. Çok kötü belledi. Vallahi Dynamike oynuyor da. Biz şu Mega Şövalye Surge ifadelerini falan ne yapacağız o zaman?
Kendimiz seçiyor. Seçiyoruz. Şunu seçelim. Tamam, o iyiymiş o zaman. Hep Mega Şövalye Surge seçeceğim zaten. Anna. Hmm. Şu kızgını seçelim. Hayır, bekle. Aa. Ya niye böyle ya? Mutlu. Ya nasıl olacak bu şimdi? Bir tane böyle mi yapalım? Bak sıradan şey, ender şey, destansı, efsane. Ben öyle biliyorum. İlk maçımızda dört şey olduk. Ay video çok uzatmışız ya. Her neyse çok uzat uzamam. Yılan kuyruk. İyi tamam. Şöyle bir tane git baktım. Ay ben gülücük şeyini atmaya alışmışım ya. Orada hep gülücük şeyi hep, ay mutlu şey hep orada duruyordu. Artık o mutlu şeyler yerinde de şeyler var. Surge'ün ifadeleri var. Emoji yok. Evet, mesela şeyimizi de alalım. Bir ulti daha doldurayım ben. Tamam. Bir. Ya bir search şeyine basamadım ya. Heh. Surge'üme önceden baktım ya. Arkadaşlar bundan sonrasını Hasan Efe'yi bekleyelim ya. Böyle yoksa kırk dakikaya falan fırlamasın video. Aa, bir kademe atladık. Ücretsiz.
Birden içime şunu hissin ya. Hmm. Yapabilirim. Bilmiyorum. Arkadaşlar ben videoyu durduracağım. Kendimi birazcık kasarım. Sonra biraz Brock kasarım. Kendim. Super Ranger Brock var ya. İşte Hasan Efe'yi Hasan Efe ne zaman gelecek ki? Çok uzun olmaz inşallah ya. Tamam arkadaşlar, ben Hasan Efe'yi bekleyeceğim. Ha, tamam. Hasan Efe arkamdan.